Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Doğanşehir Belediye Başkanım, değerli ilçe başkanım, hepiniz hoş geldiniz. Değerli e, ekibinizle beraber yaptığım, bugüne kadar yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı Kurucaova halkı adına sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de size teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun efendim. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Doğanşehir Belediye Başkanım, Malatya Büyükşehir'imizin tüm daire başkanları burada. Sayın Selahattin Başkanımla birlikte Kurucaova Mahallemizin ziyaretindeyiz. Burada gerçekten e, tarihi bir asfalt yapımı yapıldı. Sıcak asfalt yapımı yapıldı. Biz e, bundan bir, bir sene önce altyapı çalışmalarını yaptık burada. Alt çalışma, altyapı çalışmalarından sonra üst yapı çalışmalarında e, gerçekten Kurucaova'mız olsun, Doğanşehir'imizde, Çıl, e, Polatdere'miz olsun, eski köyümüz olsun. Bugün e, on, Güneydoğu'dan tut da ta ki Kapıdere'ye kadar tek şantiye Kurucaova'da değil, Doğanşehir'in her tarafında şantiyemiz var. Gerçekten bu şantiyelerde emeğe geçen Büyükşehir'imize canı gönülden teşekkür ediyorum. Selahattin Başkanım'dan Allah razı olsun. Ee, her şekilde, her hizmette Doğanşehir'den elinden geleni yapıyor. Kendilerine burada ayrıyeten teşkilatım adına da çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Mahallemize hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür
Genel sekreterimiz, daire başkanları, daire müdürlerimiz, ilçe başkanım, muhtarlarım. Selahattin Başkanımız bugün ekibiyle birlikte Kurucaova mahallemize çıkarma yapmıştır. Kendilerine bu çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Olayları, çalışmaları yerinde incelemekte. Daha önceki dönemlerde yapılan, önceki yıllarda yapılan altyapı çalışmasından sonra Kurucaova mahallemizde sokaklara kadar inip sıcak asfalt çalışmasını başkanımızla birlikte belediyemizle destek vererek çalışmalar yapmaktayız. Başkanımız bugün burada bu çalışmaları yerinde incelemektedir. Ekibiyle birlikte başka konulara da burada temas etmişlerdir. Muhtarımızın taleplerini ve Kurucaovalıların taleplerini dinleyerek bu alt yapı çalışmalarından ve üst yapı çalışmalarından sonra özellikle sürgü mıntıkasında yapılacak olan arıtma sisteminin de sözünü aldığımız için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Tekrar ekibine hoş geldiniz diyorum. Kendilerine de teşekkür ediyorum.
Biz Kurucaova'da olmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Değerli muhtarımızın şahsında, belediye başkanımızın, ilçe başkanımızın şahsında tüm Doğanşehir halkına ve Kurucaova halkına teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sıcak bir karşılama gördük. Yakın ilgi alakalarını gördük. Tabii bu arada bizim ekiplerimizin gerek maske Genel Müdürlüğümüzün yapmış olduğu çalışmaları, gerek Yol Asfalt Daire Başkanlığımızın yapmış olduğu çalışmaları yerinde görüp inceleme fırsatını da bulduk. Burada gördüğünüz gibi Kurucaova'nın bütün altyapısı bitirilmiş, maski gerekli çalışmaları yapmış, depo işlemlerle ilgili bütün hazırlıklar bitirilmiş. Ayrıca biraz evvel Doğanşehir Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi biz geldiğimizde özellikle akarsulara hiçbir şekilde atık suyun katılma, e, akıtılmaması noktasında genel bir talimatname yayınlamıştık. O talimatname çerçevesi içerisinde <clears throat> özellikle buradaki bölgenin ve grup e, mahallelerinin suyu da dahil olmak üzere, Kurucaova'da dahil olmak üzere bu bölgenin bütün kanalizasyonlarının toplanarak baraja akıtılmadan önce veyahut da Sürgü Deresi'ne akıtılmadan önce arıtma yapılması noktasında da ilgili arkadaşlara gerekli e, görevi tevdi ettik. İnşallah onlar da bunlar da en kısa zamanda yapacaklardır. Gördüğünüz gibi bütün e, Kurucaova'nın altyapısı bitmiş, bütün sokaklarda sıcak B S K dediğimiz asfaltla da kaplanmıştır. Bu çalışmaların bölgemiz halkına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İlçe başkanımızın ifade ettiği gibi biz her zaman diyoruz, sadece yol asfalt şantiyemiz şu anda Malatya'da seksen üç yerde yol asfalt şantiyemiz var. İşte Kurucaova'da bunlardan bir tanesi. Polat e, Dere ayrı bir yer. E, Söğüt ayrı bir yer. Evet. Dolayısıyla Doğanşehir'in de her yerinde ve Malatya'nın her köşesinde yol asfalt şantiyemiz, maske ekiplerimiz, çevre düzenleme ile ilgili park bahçeli ekiplerimiz, ulaştırma e, birimlerimizin ekibi ve diğer ekiplerimiz yoğun bir çalışma içerisindeler. İnşallah iki yıl içerisinde her zaman ifade ettiğimiz gibi <clears throat> önümüzdeki yılın sonunda asfaltsız hiçbir yerleşim yeri bırakılmayacak. Bu konuda da gerekli finansman kaynakları hazırlanmıştır ve e, vatandaşımızın yirmi birinci yüzyıla girerken yirmi birinci yüzyılın e, ihtiyaçlar hiyerarşisine uygun bir şekilde ihtiyaçlarının karşılanması noktasında belediye ve belediyenin tüm ekipleri ve birimleri yoğun bir çalışma içerisindeler. Burada da çalışmaları sizler bizzat gözlerinizle müşahede ettiniz. Malatya'nın on iki bin üç yüz kilometre karelik alanında ve on üç ilçesinde ve yedi yüz on yedi mahallesinde bu çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Daha da devam edecek. Daha diğer hizmetler de beraberinde gelecek. Bu çalışmaları yapan arkadaşlarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çalışmaların da Doğanşehir'imize, burada bulunmamız hasabıyla Kurucaova mahallemize ve mahalle sakinlerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.